Hemen Türk milletine şunu hatırlatmak istiyorum. Hı hı. Bakın iki bin iki yılında P K K terör örgütü bitme noktasına getirilmişti. Bunu her yerde söyledim, tekrar söylüyorum. İmralı'da yatan bebek katili kendi örgütünü kendisi satarak iki bin iki yılında P K K'yı bitme noktasına getirmişti. Emperyalistler, P K K yandaşları, Türkiye'deki bozguncular bundan çok rahatsızlardı. Ne zaman ki A K P hükümete geldi yirmi iki Kasım seçimlerinde, ondan sonra ibre tersine dönmeye başladı. Bakın bunu Türk milleti bilsin. Biz İmralı'dan çekildik. Başka birileri İmralı'ya gidip bebek katiliyle görüşmeye ve ona değer vermeye başladılar. Sonrasında geldiğimiz nokta tekrar terör bir yükselme yaptı. Bu yükselmeyi de açılımı başlatmak için kendileri yaptırdılar. Çok açık, net. Türk milleti bunu bilecek. Hemen akabinde Oslo görüşmeleri ve onun öncesindeki hazırlıklarla açılım dedikleri süreç başladı. Millici unsurlar bas bas bağırdı. Böyle açılım olmaz. Böyle bir açılım yoktur. Bu açılım değil, Türkiye Cumhuriyeti vatanının, devletinin bölünmesi, Türk milletinin yok edilmesi sevdasıdır diye bağırdık. Kimse dinlemedi. Neticede akil adamlar, Diyarbakır'da Şivan Perverlerin, Peşmerge bozuntusu Barzani'nin ala ile vala ile karşılanması, açılım sürecinde, sözde açılım sürecinde tırnak içinde söylüyorum, P K K terör örgütü mevcudunu dört katına çıkarttı. Bu bir. Dört katına. İkincisi, Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde görev yapan emniyet, jandarma ve Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarına her türlü istihbarata rağmen operasyon izni verilmedi. Kim tarafından? A K P hükümeti tarafından.
Hükümet tarafından.
Çok açık, çok net. Peki P K K ne yaptı? Bu zaman zarfında kırsaldan kentlere inerek işte bugün karşılaştığımız hendekler, bütün evlerin silahlandırılması, hatta uyuyan bombalar. Bakın bugün Siirt'te verdiğimiz sekiz şehit daha önceden açılım süreci içerisinde oraya antitank mayınının yerleştirilmesiyle, çünkü açılım sürecinin sona ermesi ihtimaline karşı birçok yere, yüze yakın yere uyuyan bombayı gizlediler. Çok net söylüyorum size. Orası elbette ki askeri araçların geçeceği, polis araçlarımızın geçeceği yer. Ve bugün Siirt'te Allah gani gani rahmet eylesin, sekiz tane evladımızı havaya uçurdular. Uzaktan kumandayla, karşılıklı çatışmayla değil. Bu nasıl oldu? Sen sahaya çıkmazsan, sen operasyon yapmazsan elbette ki terör örgütü orada bir hastalık gibi üreyecektir ve üredi.